Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı Sağlık Vakfı Özel Güvercinlik Eğitim Merkezi'ndeki şiddet soruşturma konusu oldu. Habertürk'ün ortaya çıkardığı olay Milli Eğitim Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürü Hakan Sarı bir çocuğu rencide edecek hiçbir davranışı asla kabul edemeyeceklerini belirterek elbette hesabı sorulacaktır dedi. Yıldız Yazıcıoğlu'nun özel haberi geliyor.
Sadece Habertürk'ün yayınladığı görüntüler başkentte yankılandı. Türk Silahlı Kuvvetleri Sağlık Vakfı'na bağlı merkezde 7 yaşındaki otizm hastası çocuğa yönelik şiddet görüntüleri 25 Mayıs 2011 tarihli. Görüntülerdeki çocuk kendisine şefkatle yaklaşılmasını beklediği öğretmeni karşısında çaresiz. Ne yaşadığını, nasıl şiddet gördüğünü anlatma yetisi de yok. O, Türkiye'deki binlerce otizm hastası çocuktan biri. EY'ye yönelik öğretmen NK tarafından görüntülerde kayıt altına alınmış davranışlar Sincan Adliyesi'nde Savcı Ömer Tetik'e ulaştırılmıştı. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'nı harekete geçirdi.
Çağdaş bir ülke olan Türkiye'de çocuğun rencide edilmesi asla istenmedik bir durumdur. Bu asla kabul edilemez bir durumdur. Bu görüntüler şu anda benim elimde. Gerekli soruşturmayı yaptıktan sonra gerçekten bu öğretmenimize aitse, bu kuruma aitse tabii ki elbette yani bunların hesabı sorulur. Elbette ki sorulacak. Sorulmalı da zaten.
Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürü Doç.Dr Hakan Sarı, öncelikle görüntüleri inceleteceğini ve savcılıktaki dosya hakkında bilgi alacağını açıkladı. Habertürk'ün sorularını yanıtlayan Sarı, görüntüleri izlerken çok üzüldüğünü de söyledi. Otizm hastası EY'ye şiddet uygulamakla suçlanan ve Milli Eğitim Bakanlığı'na geçiş yaptığı kaydedilen öğretmen NK'da soruşturma kapsamında. Öğretmenin görev yaptığı Polatlı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne talimat verilecek ve ifadesine başvurulacak. Ve TSK Sağlık Vakfı'na bağlı Özel Güvercinlik Eğitim Merkezi.
Devletin bütün kurumları vatandaşımızın en iyi şekilde eğitim alması yanındadır. Dolayısıyla bu ister silahlı kuvvetlerimize ait olsun, isterse Milli Eğitim Bakanlığımıza ait kurumlar olsun, bu hiçbir şekilde engel teşkil etmeyecektir. Biz görevimizi yaparız ve soruşturma yaparız ve sonuçlarını hep birlikte paylaşırız. Ve bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nda bağlı kurumlarımıza nasıl soruşturma yapılıyorsa aynı şekilde orada da o kurumlarımıza da aynı şekilde soruşturmayı yaparız.
TSK Sağlık Vakfı Genel Müdürü Emekli Tuğgeneral Mustafa Tepeli ise o görüntülerde çocuğa yönelik cebir yok. Öğretmen dikkatini çekmek için eğitim amaçlı olarak çocuğa fiziki müdahalede bulunuyor. Ama cebir olduğunu düşünmüyoruz. Savcılık konuyu aydınlatacaktır demişti. Bu açıklamayı değerlendiren Sarı, ortada iyi niyet olsa da görüntüleri kabul edemeyeceklerini vurguladı.
Bu bakanlığımızın disiplin yönetmeliğiyle ilgili olan bir durum. Ben de yarın Teftiş Kurulu Başkanımızı arayacağım. Teftiş Kurulu Başkanımızdan bu konuda gerekli bilgileri alacağım. Dolayısıyla böyle bir işlemin Doğru olması halinde nasıl bir disiplin müeyyidesi uygulanacak, onu teftiş kurulu başkanımızdan aldığım bilgiler ışığında ancak bilgileneceğim.
Şimdi gözler savcılıktaki iddianamenin ne zaman hazırlanacağı ve bakanlıkça merkez ve ilgili öğretmen hakkında ne gibi yasal işlemler uygulanacağında.